Hepinize selamlar dostlarım. Yepyeni video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta e-sporcu nasıl olunur ve yapmamız gerekenler neler, bu konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum dostlarım. Cidden şöyle arkanıza yaslanın, güzel bir video olacak, haberiniz olsun. Umarım videoyu da keyifle izlersiniz. Haydi bakalım seri bir şekilde başlayalım. Videoya geçmeden önce bir çekilişimiz var. Onu da söyleyeyim. Her her üç günde bir R P çekilişi yapacağım bildiğiniz gibi. Katılmak için açıklama ve yorumlara bakabilirsiniz. Şimdi başlayabiliriz. Şimdi dostlar ben beş tane madde belirledim. Şimdi bunlar hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. <clears throat> Şöyle bir şey var. Bir oyunda gelişmek istiyorsanız, üst düzey bir oyuncu olmak istiyorsanız o oyunda çok fazla zaman ve vakit geçirmeniz gerekiyor. Bunda hemfikiriz. Şimdi şöyle bir şey var. Oyunda ne kadar fazla zaman geçirirsek o kadar daha iyi olduğumuzun kanıtıdır. Çünkü ne kadar fazla bir oyun oynarsak alışmamız bir o kadar kısa sürede zaman alacaktır. Bilginiz olsun. Bildiğiniz gibi Valorant'ta antrenman modu var. Antrenman modunda elinizden geldiği kadar antrenman yapmanız gerekiyor. Ama ben bunları sizlere sıralı halinde göstereceğim. Bizim zaten antrenman videomuz vardı. Sağ üst kartlardan da ona bakabilirsiniz kardeşlerim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben size maddelerden bahsedeceğim. Siz de o maddeleri yerine getirirseniz cidden iyi bir oyuncu, iyi bir takımda güzel bir yere yerleşebilirsiniz. Emin olabilirsiniz bundan. Birincisi takım fonksiyonu. Takımınızın olması gerekiyor dostlar. Ranked maçlara gireceksiniz ve yüksek ranklara çıkmaya çalışacaksınız. Bu yüksek ranklarda elinizden geldiği kadar kendinizi tanıtmanız gerekiyor. Yani üst düzey bir oyuncu olmanız için ciddi manada kendi seviyenizde, kendi seviyenizden zor insanlarla oyun oynamanız gerekiyor. Bunda o yüzden kesinlikle beş kişilik bir takım bulun. Yani kendinize bir takıma atmaya çalışın. Zaten Valorant'ın takım bulma modu diye bir şey var. Oradan da bulabilirsiniz. Haydi devam edelim. Takımda sizlere böyle ayak uydurabilecek, gerçekten bir şeyler yapabileceğiniz, yani hırslı oyuncular lazım. O yüzden bunlara dikkat edin. Yani çok küfür eden, şöyle yapan, böyle yapan insanlardan uzak durun. Bir şeyler yapmayı amaçlayan, bir şeylerde kendini hedef gören, antrenman yapan, şöyle yapan, böyle yapan, bu oyunda gelişmek isteyen arkadaşlarla yolunuza devam edin. Emin olun onlarla daha büyük işler yapacaksınız. İkincisi eğim fonksiyonu. Her oyuncunun kendi eğimi var sonuçta. Bu oyunda imleç gibi bir şey var. Kendi imlecinizi buradan bulabilirsiniz tek tek deneyerek basit bir şekilde. Eğim fonksiyonu çok basit aslında. Günlük antrenmanlar yaparak bunu da halledebilirsiniz. Çünkü her oyunun farklı bir sekme olayı var. P U B G'nin, C S G O'nun farklı olduğu gibi Valorant'ta çok farklı arkadaşlar. Bu konuda hemfikiriz. Üçüncü olay, mapleri iyi tanımanız gerekiyor dostlar. Mapleri iyi bilirseniz nerede ne yapabileceğinizi, hangi yeteneği nerede kullanabileceğinizi bilebilirsiniz. Yani bu çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir şey. Artık zaten e, Valorant'ta çok map gelmiyor. Yani şu anda map gelmiyor. O yüzden güncellemelerde de gözükmüyor. Mapleri iyi tanımayı öğrenin dostlar. Mapleri iyi tanırsanız oyunu çok iyi bilirsiniz. Bir oyunda bir o kadar eğim gerekse de bir o, bir o kadar takım oyunu gerekse de bir o kadar da bilgi gerekiyor. Yani bilmeniz gereken bilgileri öğrenmeniz gerekiyor. Açın abi YouTube'dan bilgilendirici taktik videoları izleyebilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz gibi.
Dördüncüsü hassasiyet ayarlarımız. Hassasiyet ayarlarımızda da şu gibi sıkıntı var. Her insan farklı farklı hassasiyetler kullanıyor. E-sporcuların kullandığı hassasiyet, yani profesyonel oyuncuların kullandığı hassasiyet ayarları biraz daha düşük oluyor çoğu zaman. Ben mesela hiçbir zaman üç bin iki yüz, altı bin sekiz yüz D P I'da bir mouse kullanan bir oyuncu görmedim mesela. O yüzden mouse D P I'nızı elinizden geldiğince aşağı çekmeye çalışın. Benim şu anda gördüğünüz gibi böyle dönüyor. Yani tek de döndüremiyorum, öyle söyleyeyim size. üç yüz altmış derece dönmüyor yani, öyle söyleyeyim sizlere. sekiz yüz D P I, sekiz yüz D P I'de oynuyorum. Siz eğer iki binde oynuyorsanız bir anda düşürmeyin çünkü alışmanız çok zaman alır. bin beş yüze hatta yüz yüz düşürün, bin dokuz yüz, bin sekiz yüz. Mouse'unuza bağlı işte, bunu halledebilirsiniz. Bu da basit bir olay. İmlecinizi seçin, eğim antrenman yapın. Bunları da yapmayı unutmayın. Haydi devam edelim. Oyun içinde bildiğiniz gibi bir sürü mod var. Yani kendi oynayabileceğiniz botlara karşı da modlar var. Bunları yapmayı unutmayın dostlar. Bunlar sizi hem eğiminizi geliştirecek, hem adamın nereden çıkabileceğini, bomba kurduğunuz zaman neler yapabileceğini, hangi karakterin hangi yeteneği kullanabileceğini, bunları bilmeniz gerekiyor. Bunu da alıştırma modlarında çok güzel bir şekilde antrenman yaparak bulabilirsiniz. Antrenmandan kastım yani cidden böyle sadece girip oyun oynamak değil. Burada amacınız kendinizi geliştirmek olsun her zaman. Yani mesela elli defa sıkıyorsunuz ya, mesela böyle elli defa sıkıyorsunuz ya, mesela bir mermide sıkmaya çalışın. Hani bir mermide adamı öldürebiliyor musunuz? Kafa hizası nerede adamın? Adam nereden çıkacak? Nasıl vuracaksınız? Adam buradan çıkıyorsa kafa hizasını nereye getirmeliyim? Bu gibi konulara değinmeyi unutmayın. Yani bunlara kesinlikle bakın dostlar. Aim antrenman videosunda söylediğim gibi burada beceri testleri var. Başta alıştırma gibi gibi şeyler var. Buradan bunları yapabilirsiniz. Zaten ben onun hakkında bir sürü şey vermiştim. Buradan da oynayabilirsiniz. Bunun hakkında pek bilgi vermemiştim ama bunu da yapmayı kesinlikle unutmayın. Haydi devam edelim. Bence bu oyunun temel kurallarından biri, oyunu ne kadar iyi bilirseniz o kadar daha fazla adam vurabilirsiniz, düşmanlarınızı indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi nasıl C S G O'daki bir adam buraya geçtiğinde böyle patır kütür vuramıyorsa, Valorant'taki bir adam da C S G O'ya geçtiğinde patır kütür adam vuramaz sonuçta. Şimdi şöyle bir şey var. Yani iki oyunda çok farklı olduğu için Valorant'ta şöyle bir sistem var. Yetenekler var. Yeteneklere şu konuda değinmek istiyorum. Her karakterin kendine farklı yetenekleri var. Bunları yapmanız gerekiyor. Bunları çok iyi tanımanız ve bilmeniz gerekiyor. Hatta şöyle bir kolaylık sağlayayım sizlere. Eğer bir iyi oyuncu olmak istiyorsanız her karakteri kullanmanıza gerek yok. Ama sadece şunu bilmeniz gerekiyor. Her karakterin yeteneği ne? Hani bunun için bile ön fikir olması gerekiyor. O karakterlerle bir kere de olsa oynamanız gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Mesela Killjoy karakterini biliyorsunuz. Killjoy'da şöyle bir durum var. Bütün etrafına, bütün herkesi alabiliyor. Mesela bombaya, bombayı kurdunuz, on beş saniye kaldı, adam Killjoy attı. Mecbur kaçmak zorundasınız, yoksa ölürsünüz. Mesela Killjoy bu yönden nerflenmeli mi? Bence nerflenmeli. Ama bunu nerflenmediği sürece bu karakterler oynanabilir sonuçta. Bunları kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Brimstone ne yapar? Omen ne yapar? Bütün karakterleri bilmeniz gerekiyor.
Bunları kesinlikle unutmayın. Yani demek istediğim nokta şurada şu. Siz mesela Sage oynuyorsunuz, karşınızda Phoenix var. Mesela Phoenix ne yapabilir? Sizi kör edebilir mesela ateş topuyla. Yani sizi yakabilir mesela. Bunları göze alarak basmaya çalışın. Hani yeteneğini bilerek gitmeye çalışın üzerine. Ona göre oynarsanız her zaman daha iyi olursunuz. Mesela Jett. Abi Jett bir anda önünüze çıkabilir. Havanızda, havanızda durabilir, yani böyle tepede durabilir. Bunlara dikkat edin mesela. Karşınızda Jett mi var, başka bir şey mi var? Ona göre oyununuzu kurmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Sizlere elimden geldiğince profesyonel bir oyuncu nasıl olunur, yapmamız gerekenler neler, bunlar hakkında bilgi vermeye çalıştım. Sizler de bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok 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 sevinirim. Her gün saat beşte kanala videoyu yükleyeceğim. Oradan gelip izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.